Göz için öyle bir göz çayı ürettik. Göz, göz çayı. Şimdi bundan bir çay kaşığının ucu kadar az bir şey alıyorsunuz. Yaban mersini, rezene, ginkgo, ginseng, reyhan vesaire vesaire yeşil çay ekstraktları için göz kadehine koyuyorsunuz. Soğuduktan sonra çay kaşığının ucu kadar az bir şeyi yarım bardak suda kaynatıyorsunuz. Az bir şey. Soğuduktan, ılıdıktan sonra gözünüze göz kadehine koyuyor. Göz. Şimdi gözün arkasında camsı cisim var. Camsı cisim diyor Almanlar. Almancadan geçmiş glass körpe diyorlar. Şu kısım kırmızı gözüken kısım, bu kısmı göz ama bu hastalıklı çünkü burasında olmuş, çökmüş, biraz biraz bozulmuş. Gözün ön kısmı bu mercekle ön kısım gözün ön oda denir. Burada arka oda denir. Camsı cisim derler. Aslında camsı değil, jöle gibi bir sıvı. Jölemsi bir sıvı. Şimdi bu jölemsi sıvı herhangi bir damar sinir içermediği için yaban mersini kapsülünün makula dejenerasyonu, göz kuruluğu, sarı nokta hastalığı, yani birçok hastalığa iyi gelir. Ama bu camsı cisimde olan sorun damar sinir olmadığı için oraya bu ürünlerin etki yapması zor olduğu için göz kadehiyle göz banyosu yapmak gerekir. Bu özel bir tasarım göz çayı. Rezene, yaban mersini, ginkgo, ginseng, reyhan, ekstraktı vesaire içerir. Damarla sinirle ulaşımın bölgelere direkt ulaştırıyoruz göz kadehiyle.